Merhaba çocuklar. Az önce sizlere bazı nesneler gösterdim. Bu nesneler çocuklar bazı geometrik cisimlere benziyorlar. Şimdi bunları göreceğiz sizinle beraber. Biz bu dersimizden önce kareyi, dikdörtgeni, üçgeni, çemberi görmüştük. Şimdi ise bu sefer cisimleri göreceğiz çocuklar. Bu cisimlerin nasıl bir özelliği olduğunu, köşesi var mı yok mu onu hep beraber göreceğiz. Şimdi çocuklar ilk başta şöyle bir şey göstereyim size. Bakın, hatta bakın burada bir üçgen var. Bakın köşeleri var bu cismimizin. Yan tarafta köşeleri var. Yüzü var. Sayalım mı yüzlerini? 1, 2, altta da 3, yanda 4, diğer yanda 5. 5 tane yüzü var bu cismin. Peki bu cismin köşesi var mı? Evet, bakın elime bile batabiliyor. 1, 2, 3. 3 tane burada köşe var. Alt tarafta var mı? Evet, burada da var. 4, 5, 6. Gördüğünüz gibi çocuklar bu cismin 6 tane köşesi, 5 tane yüzü var. Farklı bir cismimize geçelim çocuklar. Bir tahta parçası bak görüyorsunuz yine. Evet, köşeleri bakın. Köşeleri. Bakın buralar köşeler. Kaç tane köşesi var burada şu anda? 1, 2, 3, 4. Peki alt tarafta var mı? Evet. Burada da var. 5, 6, 7, 8. Bakın bu cismin toplam 8 tane köşesi var. Peki kaç tane yüzü var? Sayalım. 1, 2, 3, alt tarafta 4, yanlarda 5, 6. 6 tane de yüzü var.
Farklı bir cisme bakalım çocuklar. Bakın, bir parmak boyası bu. Evet. Üstünde bir tane yüzey var ama yuvarlak bu. Bunun köşesi var mı? Elimize bir yerlerden batıyor mu? Yok. Evet. Bu yuvarlak olduğu için bunun köşesi yok. Yan tarafta yüzü var. Üstte bir tane düz yüzeyi var, yüzü var. Alt tarafta da bir tane düz yüzü var. 1, 2, 3 tane yüzü var. Köşesi yok. Peki. Bir pimpon topu. Peki pimpon topunda köşe var mıdır sizce? Bakalım. Yok. Evet. Aferin size, yok. Peki kaç tane yüzü var? Bir tane değil mi? Çok güzel. Bir tane yüzü var sadece pimpon topumuzun. Ve pimpon topu nedir çocuklar? Yuvarlaktır. Evet, başka bir cisme bakalım. Evet, bu da bir oyun küpü çocuklar. Gördüğünüz gibi bir üstte, altta 2, yanlarda da 1, 2, 3, 4 tane, toplam 6 tane yüzü var. Bakın, üst tarafta 2, 4, alt tarafta 2, 4, toplam 8 tane köşesi var. Bakın çocuklar, bunun bir özelliği var. Bunun bütün yüzleri aynı. Alt yüzü de aynı, yan yüzleri de aynı. Biz bu cismi kağıda koyduğumuz zaman, şekil çizdiğimiz zaman, farklı bir yüzeyini koyduğumuz zaman, yine çizdiğimiz zaman yine aynı şekli oluşturmuş oluruz. Burada ne var? Bir kavanoz var. Evet, az önce geçmişti. Yine aynı şekilde bakın, üstü düz, altı düz bir yüzeyi var. Yan tarafta da bir tane yüzü var. Bu bir kavanoz. Köşesi var mı? Tabii ki de yok. Aferin size. Evet, bir şeker kutusu. Bir tane şeker kutusu. Evet çocuklar, bir şeker kutusu. Köşeleri? Evet. 2, 4, 6, 8. 8 tane köşesi var. Kaç tane yüzü var? Üstte bir tane, altta bir tane 2, yanlarda da 1, 2, 3, 4, toplam 6 tane yüzü var. Çocuklar, sizler de aynı bu cisimler gibi evinizde köşeli veya köşesiz olan cisimleri bulabilirsiniz. Düz yüzeyi olan cisimleri bulabilirsiniz. Şimdi sıra sizde. Evinizdeki köşeli olan ve köşeli olmayan cisimleri bulun bakalım.